Ares altı mı? Bunu şimdi otobanda yakalamak vardı be kanka.
Aa, ileride trafik polisi var.
Evet, selamun aleyküm. Buraya doğru geliyorlar bir de.
Yeşil olmasını bekleyeceğiz.
Çok mu bağırttık, ne yaptık? Kanka önümüzü kesiyorlar bu arada. Evet, önümüzü kesiyorlar.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Tamam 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 abi tamam. Tamam kapattım. Tamam. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen? Sen niye serseriler diyorsun? Abi belliydi böyle bir şey olacağı ya. Şuraya koyalım.
Benim hatam.
Lan ne yap? Hasbinallah ve ni'mel vekil ya.
İyi misiniz?
Ah.
Siz iyi misiniz?
İyiyim iyiyim.
Çıkarsak mı şunu biraz?
Oğlum atlamayın önüme ha. Vallahi bak bugün herkes... Kardeşim dur. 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 Beni katil yapmaya çalışıyor ya. Bir dakika ben iyiyim iyiyim, bacağımı vurdum.
Tamam aynen.
Yani ablacığım geldiğimi görüyorsun.
Ya hemen getirin sandım, kusura bakmayın.
Yapmayın ama böyle ya. Sizde bir şey var mı?
Oradan düşmüş. Abi iyidir inşallah çocuk ya. Of. Abi iyi değil mi? Çok bir şey yok değil mi? Oh çok şükür ya. İyi. Oh iyi çok şükür ya. Tamam, kafası mafası sağlam. Oh çok şükür Allah'ıma. Ben Opet'te bir kazaya denk geldim arkadaşlar. O kadar kötüydü ki bir hafta falan motora falan binemedim. Şu, oy Allah'ım ya Rabbim. İyi çocuk da çok şükür. En azından hani kafası mafasında bir şey yok. Çok şükür Allah'ıma. Çok şükür. Su mu almışlar zaten. Oh çok şükür bir şey yok. Tamam ya. Ben Opet'te
Abi sen beni görmüyor musun ya?
Lan var mı bir şeyin?
He?
Senin bir şeyin var mı?
Bir dakika dur, sen beni görmüyor musun ya? He?
Murat iyi misin? Murat sende bir şey var mı Murat?
Bırak ya. Yok abi sağ olasın. Ben iyiyim.
Abicim solumuza. Heh. Düz mü? Devam et.
Aman aman. Tamam, sıkıntı yok, devam et, sıkıntı yok. Arabayı çizdi mi, ne oldu anlamadım ki. Geç sağa. O arabaya sürtmüş mü? Ben sürt arabaya sürttün evet. Abi kusura bakma. Yok, bizde problem yok. Sende var mıdır? Abi kusura bakmayın tekrardan. Sürttüm buraya. Boyatalım istersen. Peki eyvallah. Çok teşekkür ederiz. Ah Gamze ah.
Debriyaj kullanmadan vites küçültmeyi yapmıyorum. Hani her ne kadar alışık olmasam, alışık olsam da, özür diliyorum. Her ne kadar alışık olsam da ben tutalım mı tutanak?
Sende de var, bende de var aynısı. Al senin de burası.
Ya orası vardı. Tutalım diyorsan tutalım. Tutalım mı? Hakkını helal et abi. Eyvallah, helal olsun.
Neyse. Aa, Allah kahretsin. Allah kahretsin ya. Ön fren. Ananı avradını ya. Kazadan bahsediyoruz. Kaza çektik ya. İyi misiniz?
Niye dengede durmadı bu?
Ha, ani ön fren. Öyle yaptı. İyisiniz değil mi? Vurmadınız değil mi bir yerinizi?
Abi kolunda falan
Abi sen? Sen böyle yere fena düştün gibi geldi ya. Geçmiş olsun abi. Dikkat et.